Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben AzamZA. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda karşınızdayım gençler. Bu videomda Reallycraft'ta ikinci bölümdeyiz. Gençler, ikinci bölüm aslında Kaan'ın kanalında olacaktı ama Kaan şu an videoyu çekemedi. Kalite yaptığı zaman video oyun kasıyor, bir de hata veriyor. Ne hatası veriyor?
Oyun kasmıyor da. Beni oyun kasmıyor da video kasıyor. Şeyde de OBS'te de dip ses geliyor.
Yani arkadan cızırtı sesi falan geliyormuş.
Bunlar
Onları halledene kadar videolar benden gelecek, haberiniz olsun. Gençler şöyle bir şey karar aldık. Her şeyi biz videoda yaparsak hiçbir şekilde gelişemeyiz bu kadar yavaşlıkta. O yüzden video dışı biz oynayacağız. Videoların içinde sadece gene böyle bölüm bölüm çekeceğim.
tamam.
Ama sadece böyle küçük farmını göstereceğim. Ondan sonra bir video dışında o farmı geri kırıp büyüğünü yapacağız biz. Haberiniz olsun. Zindan gireceğiz demiştik ama girmedik. Onu unutmuşuz. Bu bölüm ceza olarak kanka bölüm başında önceki bölüm için bir zindan girelim. Bir de bölüm sonunda bir daha girelim. Hadi zindana gelin. Hemen yazalım zindan. Dur, önce biz bir girek de.
Abi bu arada şey sana aşağıda bir şey yazıyor. Bir dakika.
Ha zindan şu an. Ha, envanter boşalması lazım. Hemen adaya gidelim.
Şimdi videoda arkadaşlar bu arada bayağı ben video çektim. OBS'te bir sıkıntı oldu. Videoyu kaydetmemiş.
Onu inşallah halledeceğiz ya.
Aynen. Ben neredeyse yarım saat, bir saat video çektim. 18 saniye kaydetmiş. O yüzden yani o zaman orada zindana da gittik. Her şeyi yapmıştık benim videoda biliyor musunuz yani?
De.
Aynen.
Zindan gelmek isteyen buyursun diyeyim şöyle, tamamdır. Yazalım bir. Gelsinler onlar. Ben şuradan bir savaş kitini alayım. Gençler bu arada niye atletlisin diye soran olursa çok sıcak, haberiniz olsun ya. O yüzden yani. Aslında bunu da çıkaracaktım da şimdi <laughs> dedim gerek yok. Bakalım.
Oha doldu. 4 kişi oldu.
4 kişi mi olduk? Galiba 4 kişi fazla ya. Yani 4 kişi max galiba.
O zaman harikasın birazdan değişti ya. Hadi bakalım.
İnşallah bu videoda şey alırız, anahtarı alabiliriz.
İnşallah ananı satayım.
Anahtarı 10. dalgada alıyoruz kanka. Ha demir çıktı lan zombiden.
Hmm. Gelsin hadi ikinci dalga. Moblar geliyor.
Öldürdüm. Bu arada gençler bu sunucunun açıklama her şeyini aşağıya koyarım açıklama kısmına. Gelmek isteyenler olursa buyursun gelsin.
Aynen, bu arada Dursun abi sen birinci bölüme şey yapmışsın ya aşağı kanal linkini koyarım falan diye Kaan'ın.
Evet.
Koymamışsın.
Kanka onu fark ettim de Skyblock'a girmeden önce koydum, değiştirdim onu.
Ha. Hadi dördüncü dalga. Öncünden ne olsa daha iyi olur daha. Ananı satayım.
Arena oğlum işte var zaten arena işte PvP yeri.
Ha, John John da diyor.
Ha John John'da. Feather diyor.
Ben de
Feather ne oluyor? Şey adı nedir? Tavuk tüyü galiba.
galiba bilmiyorum. Adamlar birbirlerine vuruyorlar oğlum.
Şunlardan ateş yemeyin. Bunu da kestim tamam.
Hayır adamlar birbirlerine vuruyorlardı. Ben gittim Blaze'i kestim. Ha boss.
Boss tavuk.
Bırakalım kessinler dursun abi. Üç kişi bence girmeyin. Aynı anda çarparsa çok
Lan ne yapıyor?
bilmiyorum ki birbirlerine vuruyorlar. Ananı satayım.
Oğlum. Ne oldu lan bana? 5 kalbim gitti kanka benim.
Benim de.
Kime ateş atıyor?
Ölecek galiba biri.
Dip dibe durmayın, dip dibe durmayın.
Sekiyor biliyor musun bir de abi? Ananı satayım öldüm.
Ben hasar yemedim dur.
Sen bizim adamlara vuruyorsun.
Tavuğa vuramıyorum ki. Siktir.
Aa bir tane adam gitti bizden. Daha altıncı da gitti.
Ciddi misin? Bir şey diyeyim mi? Ben de 6. 2'den altı elmamı yedim bile.
Ananı satayım.
Tamam öldü bu sefer.
Allah!
Tamam ben burada can yemedim.
Ben yedim bir tane ya. Vurdu bana bir tane gitti.
Sakın kan üstten atlama atlama öyle.
Allah!
Sen ciddi misin?
İki kalbim var bu arada.
Altın elma ye.
Biraz saklayacağım ya. Bundan sonra boss geliyor değil mi? Aynen geliyor yiyeyim. Altın elmanın etkisi yok oğlum bildiğin ya.
Kanka altın elma 2 tane kalp veriyor, başka bir şey yapmıyor.
Tamam öldü bunlar.
Gelin gelin boss geliyor.
Kanka boss bir kişi şey oluyormuş.
Spider Aa burada iki tane varmış. Öldürdüm.
Kanka boss bir kişiye target oluyor. O kişiyi öldürene kadar diğerlerine vurmuyor.
<laughs>
Kime şu an target?
Bana target, bana target, bana target.
Sana mı target? Ananı söyleyeyim beni yaktı. Hah dur öyle dur öyle dur öyle dur öyle. Ben bunu keserim.
Yanıyorum.
Diğer arkadaş ne yapıyor?
Bilmiyorum ki. Öldü mü lan? Aa ölmüş galiba. Allah. Bir dakika dur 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 dur.
Kanka sen orada dur. Sen orada dur. Kımıldama sakın. Ben bunu keserim.
Kesersin de bundan sonra ne olacak?
Aynı şekilde kanka birine target oluyor. Sıkıştırıyoruz. Hadi artık öl ha.
Bundan sonra geliyor.
Bir daha şey geliyor kanka galiba. İnşallah küçük değildir.
Şey domuz.
Hah büyük.
Aa sana target, sana target.
Var mı target?
Galiba bana targetladı bilmiyorum.
Yok bana target bana.
Aa bana target. Aynen sana target.
Onları söyleyeyim. Bir kalbim var kanka benim.
Dursun abi galiba hala sen target tamam. Ölüyorum. Dursun abi çabuk. Yardıma gelmen lazım.
Bir kalbim var biliyor musun Kaan?
O zaman gelme tamam.
Yarım kalbim var Kaan.
Benim bir buçuk kalbim var. Kaç o zaman kaç.
Öldüm.
Cidden mi?
Evet. Öldüm edin abi.
Yarım kalp. Hayır.
Evet gençler Kaan'ı bekliyoruz şu an. Neyse. Hadi hemen ada git diyoruz. Adaya gidelim bakalım. Şimdi ben size teker teker göstereceğim neler yaptıklarımızı.
Bekle, bekle. PvP.
Şimdi gençler ben neler yaptığımızı size teker teker göstereceğim. Hemen şunları alalım şöyle. Tamamdır. Şimdi şuraya boşluk bir alan bıraktık. Oraya kakao farmını yapacağız. İşte videoda göstereceğimiz. Onu yapacağız. Buraya ben malzeme hazırladım. Bu malzemeleri yapacağız. Buraya bir tane kaktüs farmı yaptım.
Aldım bir tane Dursun abi.
Tamamdır. Ben buraya bir tane kaktüs farmı yaptım. Kaktüs farmı da şey için alt kısmı büyük bir kaktüs farmı yapacağız. Onun için gerekliydi. Yapmak zorunda kaldım. O yüzden lazımdı. O da fly geldi yapacağız bu arada. Yani fly'siz çok zor çünkü.
Fly geldiği zaman rahat rahat yaparız.
Lan benim kılıcım falan nerede? Ha buradaymış tamam.
Bu senin kanka. Al.
Yok yok.
Gençler bunlar ne işe yarıyor sorarsanız bunlar da ada levelini arttırıyor.
Abi 5 bırak.
Bak mesela şöyle ada yazıyorum. Burada en iyi adalar diyor. Ona bastığım zaman ada levelinize göre burada bir sıralama var. Şu an Fırat GK 1. sırada 5000 anasını satayım. Biz burada kaçtayız?
10.000 diyor.
Biz şu anlık 5'teyiz gençler.
Şak şak.
Şu şeyleri kırdık. Lapisleri falan kırdık şu an çok kötü gözüktüğü için.
3'e mi düşmüşüz?
Onları halledeceğiz.
4'teyiz aynı.
Hani onları biz geri çoğalırız ya. Neler kankam? Sen yap ya kafana göre ne yapıyorsun? Üstüne kısıl taşları koyduk. Çalışsınlar diye. Şimdi şöyle koyacağız. Şimdi arkaya su koyacağız buraya. Tamamdır. Şimdi bunu çalıştıralım bakayım hepsi çalışıyor mu? Çalışmazsa şey kullanacağız. Kızıltaş ünitesi kullanacağız. Aynen çalışmıyor kanka. Kızıltaş ünitesi var mı sende? Gençler bu arada video dışı oynuyoruz biz. Video içi sadece şeyler yapacağız. Ya mesela aynen farmları falan hepsini yapmayız büyük ihtimal video içi ama birkaçını basit olanları yaparız yani.
Farmları bu işleri.
Şunları koyalım şimdilik. Şöyle koy. Bu arada oruç tutanlar Allah kabul etsin.
Amin.
Unutmadan söyleyeyim.
Allah pisin şeyi olsa çok güzel olurmuş ya.
Tamamdır. Şöyle bir tane koyayım. Bir tane de şuraya atayım. Bakayım gelecekler mi? Bekliyoruz. Bir tanesi geldi. Diğeri de geldi. Tamamdır. Gençler gördüğünüz gibi farm bu kadar. Hemen bir de market deyip biraz daha şey alalım. Kakao alalım. Biz de kakao ne kadarmış? 6400 alayım mı kan?
Al abi. Ne kadar dolduruyoruz o kadar fazla al abi.
Bistek. Bistek değil ya, dur. Şey yaparız. Onu hallederiz. 10, 11, 20 tane alıyorum ya. 20 yeter.
Al.
Tam bende 2000 lira var ya bir de. Yeterli paran yok. Ha, ada seviyesi 2000 liraymış. Bende para yok. Ada bank diyor. Bu arada adamızda ne kadar? 241K paramız var. Haberiniz ola yani. Ayağınızı denk alın falan diyormuşum şimdi. Hemen şuradan market deyip farm eşyalar. Buradan bir 20 tane alalım. Tamamdır, aldım. Şimdi bunları ekiyoruz. Şöyle ekelim bunları.
Gençler niye bu kadar azaldı? Bunlar zaten hızlı büyüyor. Bunlar büyüdükçe buraya dolduracağız. Çünkü boşa para harcama tanesi 100 lira abi. Çok pahalı. Hiç gerek yok para harcamaya değil mi? Bakalım satma nasıldı? 3 lira mıydı? 2 lira gayet güzel. Bistek 128 lira. 128 lira kim bulmuş lan size veriyor?
Atarla giden ayı da.
Bu arada balkabağı falan farmı da yapacağız hepsini. Haberiniz ola.
Aynen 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 aynen.
Onların hepsini yapacağız. Kaktüsü zaten ufak yaptık. Büyüğünü de yapacağız. Fly geldiği zaman. Yani videom buraya kadar. Dur sesi çıkarıp zaten kırılmak üzere seni satayım.
İstersen şey yapalım da bir.
Neyi?
Şu şeyi de yapalım. Kapsın.
Şu an yapıyor musun?
Evet. Bir dakika. Çok önemli değil aslında ya. Bitirebilirsin.
Yok yap yap. Ve yükseğe çıkıp seni izleyeceğim kanka. Ne kadar şey yapman?
Bitmek üzere. Hatta neredeyse bitti.
Bunun altına bu arada bizim kırmayacağımız bir şey koyalım.
Aa Dursun abi. Şuna bak.
Ne oldu?
Gel gel. Bak.
Ne oldu?
Bak bak. Böyle yaptım ya.
Evet.
Kırıyorum. Tekrar geliyor. Abi işte bunun otomatiğini yapacağız ya.
Nasıl yani?
Çok güzel var mı abi? Bunun otomatiğini nasıl yapacağız?
Oğlum sen yapmıyor muydun az önce?
Ne?
Ya ben veremedim sen daha.
Yo.
Tamam ben bunu sonra video dışı yaparız ya.
Hayır, bir şey var.
Gençler bunu biz video dışı yaparız. Diğer videoda yapabilirsek gösteririm size. Yani hepsini anlatamam ama son halini gösteririm size. Yaparsak. Şunları tıklayalım.
Lütfen bunu yapmam ya. Daha büyüğünü yaparım.
Aynen büyüğünü yaparız.
Bir tık fail oldum sanki.
Tamamdır. Tamam kanka, oraya tutma. Gençler videomuz buraya kadar. Devam istiyorsanız like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Bakın gördüğünüz gibi hemen büyümüş burada birkaç. Birkaç tanesi. Hemen şunları ekelim tekrardan. Şurada alalım. Alamadık çünkü buraya geldi. Çok güzel. Bunları ekelim, daha çok çoğalıyor böyle. Bir tane daha gelmiş. Onu da ek. Tamamdır. Böyle böyle burası fullenecek. Ondan sonra diğer büyük farm için bize malzeme vermeye başlayacak. Ondan sonra daha çok büyük olacak. Ondan sonra onlar da satarak daha çok para kazanmaya çalışacağız. Bak yine büyüdü burada. Gençler videom buraya kadar. Devam ediyorsanız like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet.